Selamlar, ben dART küratörü ve danışma kurulu üyesi Esra Özkan. dART eğitimlerine hoş geldiniz. Samsung'un dijital sanatın gelişimi için sanatçılar ve tüm sanatçı adaylarına sunduğu eğitimlerin bu bölümki konusu satın aldığım eseri kullanılan ekosisteme nasıl dahil ederim? Koleksiyonersiniz ya da bir dijital sanatlarında çalışan sanatçısınız ve bir eserinizi satacaksınız bir koleksiyonere, bir sanatsevere. Bize hep gelen sorular şöyle oluyor işte fuarlarda. Ben bu eseri alacağım ama nasıl sergileyeceğim? Nerede sergileyeceğim ve nasıl entegre edebilirim? Çağdaş sanatta nasıl? Bayağı işte tablo oluyor ve tabloyu duvara entegre ediyor ya da heykel oluyor, masasının üstüne koyuyor. Dolayısıyla elle tutulur bir şey alıyor ve onu sergiliyor ve onu anlatıyor. Siz ise biraz daha linkle, yani bayağı işte uzun bir kodla yer aldığınız bir evrende iş satıyorsunuz ya da eserinizi veriyorsunuz, hediye etmek istiyorsunuz. Bu da tabii ev içine girmek gerekiyor. Televizyonunuza entegre edebilirsiniz, tabletiniz, saatiniz, telefonunuz, yani aslında birçok yere aldığınız eseri entegre edebilirsiniz kolaylıkla. Ses enstalasyonuysa yine aynı şekilde evinizde kullandığınız e, hoparlörünüzde, ses cihazlarınızı entegre edebilirsiniz. Bu konu biraz önemli çünkü biz bir yandan da sergileme şekillerini değiştiriyoruz. Siz ekranınızı alıp e, yazlık evinize gitmiyorsunuz. Orada da ekranınız var ve oraya da aslında aynı U S B'yi kullanabiliyorsunuz. Eserinizi gösterebiliyorsunuz. Ama diğer türlü ne olacak? Bir heykelim var ya da bir, işte bir objem var, tasarım ürünüm var, tasarım nesnem var. Onu aldım, arabaya koydum, götürdüm gibi. Bir yandan da böyle çok mobilite olmayan sistemler gerekecek. Oysa ki dijital sanatlar sizde bu özgürlük alanı tanıyor. Zaten merkeziyetsiz bir alandan bahsediyoruz. Herkesin ulaşılabilir olduğu, herkesin erişebilir olduğu bir alandan bahsediyoruz. Dijitalden dolayı. Ee, tabii ki burada adil kullanım koşulları, adil internete erişmek, adil ulaşmak, bunlar tabii ki en önem verdiğimiz konular ama eğer bir koleksiyonerseniz dediğim gibi evinizde ekran olabilir, cihazlarınız olabilir, e, cihazlarınızla birbirinizi konuşturtabilirsiniz ya da sergide beğendiğiniz ekranla alabilirsiniz e, veya eseri sanatçıyla konuşup özel olarak aspect ratio'larını değiştirip sergileyebilirsiniz. Bunlar biraz daha sizin nasıl bakmak, nasıl izlemek, nasıl duymak istediğinizle ilgili bir koleksiyoner ya da bir sanatsever olarak. Bu konuda sanatçıyla birlikte ilerlemek en doğrusu. Ee, bazen çünkü sanatçı evin içini, mekanı gördüğünde daha farklı bir eser sunabiliyor ya da eserin en iyi entegrasyonunu o biliyor küratörle birlikte. Dolayısıyla buradaki yönlendirmeler çok önemli. Eserin de sizin tarafınızdan nasıl sergileneceğini, şeklini ve şemalini değiştiriyor. Dolayısıyla kendi hayat deneyimleriniz bir eser sergileme konusunda önemli olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi birçok konuyu dART üzerinden takip edebilir, portala üye olarak tüm eğitim ve etkinlikleri kaçırmadan takip edebilirsiniz.